Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana çok sorulan soruları cevaplamak istedim. Almanya'da ehliyetle ilgili, Almanya'da ehliyet çevirme ile ilgili. Öncelikle şu sorudan başlamak istiyorum. Almanya'da işte sürücü kursuna ne kadar para ödeniyor, ehliyet almak ne kadar tutuyor? Şimdi bunun spesifik bir cevabı aslında burada yok. Mesela Türkiye'de az buçuk işte kursların fiyatları belli oluyor. Bazı kurslar daha uygun oluyor, bazı kurslar daha pahalı oluyor ama bu içerik olarak şöyle oluyor. Bazı kurslarda direksiyon dersi daha fazla veriliyor. O yüzden daha pahalı oluyor. Genel olarak ama aynı fiyatlardalar. İşte direksiyon dersini daha az alırsanız fiyat daha düşük oluyor. Şimdi orada alırken işte sizin içeride alacağınız teorik dersler, direksiyon dersleri belli sayıda belli saatte oluyor ve ona göre bir ücret ödüyorsunuz. Onun dışında ayrıca işte sınav ücretlerini falan ödüyorsunuz. Fakat Almanya'da sistem bu şekilde ilerlemiyor. Nasıl ilerliyor peki? Şöyle, Almanya'da sürücü kurslarının belli bir ücreti yok. Yani şöyle, kursların belli bir kayıt ücreti oluyor. Bazı dönemlerde kampanyalar yapıyorlar. Özellikle de kış aylarında. 1 euroya, sadece 1 euroya kayıt oluyorsunuz. Bu kayıt ücreti. Bunun içerisinde kurstan kursa değişiyor. Ama önce unutmadan şunu söyleyeyim. Bazen 1 euroya denk gelse de bu kurstan kursa göre değişebiliyor. Dönemden dönemine göre de o indirimler değişebiliyor. Bazı kurslar 49 euroya kayıt yaparken bazıları 149 euroya kayıt yapıyor gibi farklılıklar var. O yüzden de Almanya'da bir sürücü kursuna kaydolacağınız zaman bunu iyice araştırmak gerekiyor. Şimdi benim bu verdiğim fiyatlar Berlin'le alakalı fiyatlar. Yani benim bildiğim Berlin'dekiler. Ama farklı eyaletlerde bu fiyatlar daha fazla ya da daha az olabilir. Mesela benim direksiyon videomun altına bir izleyen birisi yazmıştı. Onun oturduğu bölgede çok daha pahalıymış ücretler. Ben buradaki fiyatları bildiğim için buradakilerden örnek vererek devam edeceğim. Kayıt ücreti bu şekilde. Kayıt ücretinin içindeki özellikler tamamen kursla alakalı. Mesela bazılarında ADAC diye bir şey var. Sigorta şirketi diyebilirim bence ona. Araç kurtarma şirketi, işte sigorta şirketi. Bunu mesela atıyorum bir yıllık ücretsiz size veriyor. Ehliyeti aldığınız zaman hediye ediyor bir yıllığını. Mesela benim kursumda o şekilde de vermediler. Orası ayrı, unuttuk biz onu almayı. Gerek de olmadı çok şükür.
İşte mesela bazılarında bu şekilde içinde sigorta da oluyor. Bir senelik ya da bir aylık. İşte değişebilir dediğim gibi. Bazılarında ilk yardım kursu içindeyken bazılarında içinde olmuyor. Onun dışında teorik dersler nasıl oluyor bilmiyorum. Çünkü ben burada sadece ehliyetimi çevirdim. Bunu dediğim gibi kurslara sorarak daha iyi öğrenirsiniz. Kurstan kursa göre de fark edebilir. Mesela ben ehliyet çevireceğim zaman burada teorik dersleri almanıza gerek yok. Ama ilk yardım dersini almak zorundasınız. İlk yardım kursu bazı kurslarda fiyata dahilken, kayıt ücretine dahilken bazı kurslarda bunu dışarıdan almanız gerekebilir. İşte bunları da dediğim gibi kurslara sorarak öğrenebilirsiniz. Böyle hani özellikle bu böyledir diyebileceğim bir şey değil. Kurstan kursa göre değişebilen bir şey. Onun dışında şimdi bu verdiğiniz ücret kayıt ücretiydi. Siz ayrıca mesela ehliyet çevireceğiniz zaman burada nasıl denir? Trafiğe kaydolmanız gerekiyor. Bunun için ayrıca bir para ödüyorsunuz. Bunu kursa ödemiyorsunuz. Bu kurstan bağımsız bir şey. İşte sınav ücretleriniz vesaire onlar tamamen ayrı. Şimdi ben çok ehliyet çevirme sürecinin detaylarına girmeyeceğim. Çünkü benim bununla ilgili başka bir videom zaten var. Onu oradan izleyebilirsiniz. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum şey olarak. Sadece sorulara yer vermek istiyorum. O yüzden onu oradan izleyebilirsiniz. Direksiyon eğitimi oynatma listemin içerisinde ehliyetle alakalı her şey mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi çok fazla detaya girmeyeceğim ama şunu söylemem gerektiğini düşünüyorum. Ücretlendirme dendiği zaman direksiyon derslerine işte verdiğiniz ücret de bunu kapsar. Şimdi kayıt ücretinizi bir kenara bırakıyorum. Kayıt ücreti ödediniz. Onun dışında devlete işte para ödediniz trafiğe kaydolmak için. İşte sınavlar vesaire derken bunun haricinde kursa ödemeniz gereken direksiyon dersi ücretleri var. Bunlar şu şekilde benim gördüğüm kadarıyla yani bu aslında benim araştırdığım kursların hepsinde aynıydı ama yine kurstan kursa belki değişebilir. 60 dakikası 65 euro, 80 dakikası işte 85 euro, 100 dakikası 105 euro gibi fiyatlandırmalar vardı. Yani bu aslında ehliyet alırken ödeyeceğiniz para tamamen sizinle alakalı bir şey. Kaç tane ders alırsanız sizin ücretiniz o kadar artar ya da işte daha az kalır. Bu tamamen işte aldığınız ders sayısına göre değişebilen bir durum. Mesela Türkiye'den buraya benim gibi daha sonradan gelip de burada ehliyet çevirmek isteyen insanlar bana genel olarak şeyi soruyorlar: kursların ücreti ne kadar? Şimdi burada Türkiye'deki gibi bir sistem dediğim gibi yok. Kursların belirli bir ücreti yok. Yani siz ne kadar ders alırsanız kursun ücreti de o kadar değişiyor deyip bu soruyu burada bitirmiş olayım. Başka bir soruya geçecek olursam sıradaki sorum: sınav kaç dakika sürüyor?
Sınavın belli bir saati yok. Yine Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de belli bir süre içerisinde o parkuru tamamlamak zorundasınız. Ama burada bilmeyenler için tekrar söylemiş olayım. Belli bir parkurunuz yok. Hayatın içerisinde sürmeniz gerekiyor. Yani size arkadaki mühendis nereden gitmenizi söylerse oradan gideceksiniz. Derslerinizde hiç girmediğiniz bir yoldan bile gitme ihtimaliniz mümkün. Mesela benim sınavım derslerde hiç gitmediğim yollardan oldu. Ama şansıma ben kendi evimin etrafına girdiğim için yine de bildiğim yollarda girmiş oldum. Bunu söyleyerek sınav süresinden bahsedeyim. Bana öğretmenim 80-90 dakika arasında sınavın sürebileceği ama normalde o kadar sürmediği bu bilgiyi verdi bana daha öncesinde. Ben sınava girdiğim zaman yaklaşık bir saate yakın sınavım sürdü. Şöyle birkaç soruyu da birleştirmiş olayım. Biz otobana girmedik, orman yoluna girmedik. Biz sadece mahalle arasında sürdük. Aslında arabayı mahalle arasında sürmek, otobanda sürmekten çok daha zordur dar sokaklarda sürmek. Çoğu insan bunu nedenini belki anlamıyor olabilir, belki bilmiyor olabilir. Ama otobanda sürmek çok daha rahat. Belki bunu daha sonra derslerde anlatırken daha iyi anlaşılabilir. Ders videolarını izlerseniz oralarda daha iyi anlayabilirsiniz. Öyle biz otobana çıkmadık, orman yoluna girmedik. Şehir içinde yani dar sokaklarda sürdük. Bir saate yakın sürdü. İşte yorum yapanlar olmuş, 45 dakika sürüyor, daha uzun sürmüyor falan. Olabilir, yalan söyleyecek halim yok. Benimkisi bir saate yakın sürdü. Hoca 80-90 dakikaya kadar da uzatabilir dedi ama uzatmadı. Yani genelde de uzatmıyor dedi zaten. Benim anladığım kadarıyla yaklaşık bir saat civarı bir sürüş görüyorlar. Şöyle belli bir yerden başlıyorsunuz. Sınavınız yine başladığınız yerde bitiyor. Fakat güzergahınız yok. Yani adam size nereye git derse siz oraya gidiyorsunuz. Bu soruda sanırım bu kadar. Unuttuğum bir şey olursa tekrar eklerim. Aslında az önceki soruyla bağlantılı olarak eklemeler yapacağım. Bana işte yorumlarda bazıları yapıyor ki işte Umkehr'ini yapmamışsınız, otobana çıkmamışsınız, orman yoluna çıkmamışsınız, işte çekmeyi unutmuşsunuz gibisinden söyleyenler var. Ben ya da işte sınavınızda nerede sürdünüz, nasıl geçti falan gibisinden sorulan şeyler oluyor. Bunlarla ilgili benim direksiyon sınavını nasıl tekte geçtim diye bir videom var. O videoyu izleyebilirsiniz. Ben o videoda tamamen sınavda nerede sürdüysem, nerede park ettiysem onları çektim. Oradan izleyebilirsiniz. Otobana çıkmadım. Demek ki otobana çıkmak zorunda da değiliz.
Orman yoluna girmedim. Demek ki orman yoluna girmek zorunda da değiliz. Yani o an akış nasıl ilerlerse, mühendis bizi nasıl yönlendirirse sınav o şekilde ilerliyor. Yani bu bizim elimizde olan bir şey değil. Ben otobana girmedim, hadi otobana gireyim deyip otobana girmiyoruz. Benim sınavım tamamen çektiğim videodaki gibiydi. O videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi başka bir soruyu cevaplayalım. Bu da sorulan sorulardan bir tanesi. Ehliyetimi çevirirken ehliyetimi Almanca'ya çevirmek zorunda mıyım? Ben ehliyetimi Almanca'ya çevirmedim. Çünkü bana sürücü kursundaki görevli ehliyetimi çevirmem gerekmediğini söyledi. Bu Türkiye'de ehliyeti yenilemekle alakalı olan bir süreç de olabilir. Büyük ihtimalle öyle olduğunu düşünüyorum. Yani ehliyetinizi yenilediyseniz sanırım o ehliyetin süresi bitene kadar mı? Öyle bir şeyler söylemişti. Bununla alakalı aslında çok bir fikrim şey olarak yok. Bana sadece çevirmem gerekmediği söylendi. Bunu sürücü kursunuza sorarsınız siz de gittiğiniz zaman. Büyük ihtimalle ehliyetiniz yeni olduğu için çevirmiyorsunuz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sormakta fayda var. Kesin bilgi olmuş olsun. Gelelim başka bir soruya. Bu da çok merak edilenler arasında. Çok da yakınılan bir durum. Ehliyeti almak toplam ne kadar sürüyor? Şimdi aslında bu da bir nevi sizinle alakalı bir durum. Şöyle, sınavdan kalırsanız evet sizinle alakalı bir durum. Ama sınavdan kalmazsanız, yani sınava girene kadarki süreç de zaten çok uzun. Ben şu anda yalan olmasın, büyük ihtimalle diğer çektiğim videoda söylemişimdir ne kadar beklediğimi. Şu an tam hatırlamıyorum. Ama hatırladığım şey, ben kursa gidip direksiyon sınavına girmek istediğimi söylediğimde bana birkaç ay sonra girebileceğimi söylemişlerdi. Ben o birkaç ay boyunca telefon bekledim. Telefon gelmeyince artık kursa gittim. Ufak bir şey oldu. Hani bir yükseldik sinirlerimiz. Dedim böyle söylemiştiniz. Sonrasında ay orada da araba <laughs> hızlı gelince dikkatim dağıldı. Böyle söylemiştiniz dedim. Onun üzerine bana hemen haftaya sınav tarihi buldular. Ben de yanlış hatırlamıyorsam 2 ders alıp sınava girdim ve sınavı geçtim. Yani ben 3 ay bekledim diye hatırlıyorum. Sadece o işte birkaç ay sonra sınava girebilirsiniz dendiği süreçte. Bir de bunun öncesi var. İşte ilk yardım kursu almanız vesaire, işte yazılı sınavı geçmeniz falan derken yani çok da kısa bir süreç değil. Ama ne kadar süreceğini, işte yazılı sınava mesela çalışırken biraz daha çalışayım geç geleyim dersiniz falan, biraz da sizinle alakalı ama büyük oranda zaten beklemeniz gereken sabit bir süre var yani en az bir 3-4 ay Mecbur bekliyorsunuz. Sizin elinizde olmayan bir şekilde. Yine çok sorulan sorulardan bir tanesi. Aslında ben bu videoyu çekerken sizin tarafınızdan çok sorulan soruları biriktirerek, notlar alarak bu videoyu çekmeye karar verdim. O yüzden bu sorulan sorular bana en çok gelen sorular. Fakat daha önce soru sormadıysanız ya da sorduğunuz soru unuttuysam cevaplamayı yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Şimdi yeni soru. Almanca bilmiyorum. Almanca bilmeden direksiyon sınavını geçebilir miyim? Şöyle, yazılı sınav zaten Türkçe seçeneği var. Yazılı sınava Türkçe olarak girebiliyorsunuz. O yüzden yazılı sınavda sıkıntı yok. Ama direksiyon sınavında gelen mühendis Almanca konuştuğu için bu, nasıl desem, bir noktada bilmek zorundasınız. Az da olsa mesela işte sağa dön, sola dön, bunları ezberlemek zorundasınız. İşte mesela ani frenin Almancasını. Çünkü size verdiği komutları anlamanız lazım. Ya da işte park zamanı dediği zaman park etmeniz gerektiğini anlamanız lazım. Ben sınava girdiğim zaman ya çok az biliyordum Almancayı. Ve hani hocamla beraber mühendis konuşurken açıkçası onların konuştuklarını falan zaten anlamadım. Ama hocam mesela öncesinde derste işte bana şey demişti. İşte sağa dönü bu şekilde söyler, sola dönü bu şekilde söyler. Ben de işte hocaya o şekilde söylemesini söylemiştim. O da o şekilde söyledi bana derslerde. İşte mesela <laughs> Almancasını söyleyecektim. Lambadan sonra işte sağa dön, lambadan sonra sola dön. Bunları falan işte Almanca söyledi derste. Daha sonrasında sınava girince zaten bunlarda bir sıkıntı yaşamadım. Sadece şeyden korkuyordum. İşte arabanın içinde ne sorar, arabanın dışında ne sorar, anlamazsam falan. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Normalde Türkiye'de arabanın içindeki sordukları sorulardan kalma ihtimaliniz çok düşük. Yani çünkü Türkiye'de büyük ihtimalle burada da öyle bir sistem var. Yaptığınız hatanın dereceleri var. Yani ona göre kalıyorsunuz. Burada da öyle şey olarak. Hani arabanın içindekileri bilememek biraz daha küçük bir hata şey olarak. Ama tabii ki bunu bilseniz iyi olur. Çünkü burası biraz daha, yani bir şey bilmediğim için tam kesin bir şey söylemek istemesem de burası kuralcı bir ülke ve hani sorduğu hiçbir şey bilemezseniz kalır mısınız gerçekten bilmiyorum. O yüzden bence bilmeye dikkat edelim. Çok da zor değil. Şöyle, ben işte sınava gireceğim zaman Sınavda sorabileceği şeyler işte dörtlüler, tekerlekler, işte tekerleklerin, lastiklerin profil derinliği, motor, yağ çubuğu falan, işte yağ kontrol çubuğu gibi şeylerin hepsinin Almancasına baktım. Ki hani kulak dolgunluğum olsun, sorarsa anlayabileyim diye. Gerçekten de öyle oldu. Bana mesela lastik profil derinliğini sordu mesela. Cevap verdim. Hani hiç bilmiyor değildim. Rakamları falan şeyleri biliyordum ama arabayla ilgili bilmediğim şeyler vardı yani. Öyle bakarak gittim, ezberleyerek gittim. Zaten hani sınava nasıl desem az vakit kala sürekli de araba sürmediğiniz için onları açıp ezberleyebilirsiniz. Çok korkulacak bir durum yok bence bu konuda, hani Almanca konusunda özel şeylere bakarsanız, hani böyle size söyleyebileceği şeyleri anlamaya çalışırsanız zaten sizinle muhabbet etmez. Hani siz başta Almancayı az bildiğinizi söylersiniz. Ben mesela sınava girerken adamla konuştuk, tanıştık. Adama Almancayı az bildiğimi söyledim. O da sıkıntı olmadığını söyledi. İşte heyecanlı olduğumu söyledim falan. O da biz de heyecanlıyız dedi. Benim direksiyon öğretmenim Türktü. O bana çeviri yaptı. Nerede çeviri yaptı? Şöyle. Yolun kenarında bir yaya bekliyordu. Ben o yaya geçsin diye bekledim. Sonra biz yaya ile göz teması kurduk. Yaya bana geç dedi. Ama böyle şey yani hani eliyle yapmadı da göz temasıyla geç dedi kafasıyla. Sonra ben hareket etmeye başladım. Bu sefer mühendis bir şey söylüyor ama ben anlamıyorum ne dediğini. Sonra hoca dedi ki işte yayayı niye beklemedin dedi bana. Ben de bekledim dedim. Sonra işte bana geçmemi söyledi falan dedim işte. Sonra öyle bir iletişimi o kurdu yani o konuda. Onun dışında iletişim kurduğumuz bir konu olmadı. Yani bu konuda çok korkmanıza bence gerek yok. Temel şeyleri öğrenseniz yeterli. Bu sorunun cevabını çekmek bir türlü <laughs> nasip olmadı. Tekrar deneyelim. 4 ya da 5. kez. Direksiyon dersi almak zorunda mıyım ehliyetimi Türk ehliyetinden Alman ehliyetine çevirirken? Normalde direksiyon dersi almak zorunda değilsiniz. Resmi olarak değilsiniz. Ama sürücü kursları bu direksiyon dersini almadan sizi sınava sokmuyorlar. Az önce dedim ya, ben birkaç ay boyunca işte bekledim. Daha sonra gittim. Bana dedikleri şey, ben ilk başta sınava girmek istiyorum dediğim zaman dedim ki onlara ben sınava yakın ders alacağım. Ama şu an ders almak istemiyorum dedim. Yani hani 2-3 ay sonraysa sınav, ben zaten tahminimce 1-2 ders alırım diye düşünüyordum. Dedim ki hemen almak istemiyorum. Direksiyon sınavına yakın almak istiyorum. Ben bunu söyledim. Onlar da bana tamam biz sizi sınav listesine kaydettik. Önünüzde işte atıyorum 20 kişi var dediler. Ben tekrar kursa gittim. İşte beni aramayınca 2-3 ay boyunca. 3 ay diye hatırlıyorum.
Bana direksiyon dersi almamışsınız, o yüzden sınava zaten giremezsiniz dedi. Halbuki benim ismimi yazmışlardı yani. O yüzden işte direksiyon dersi almaya biraz sizi şey yapıyorlar. Bana kalırsa zaten direksiyon dersi almalısınız. Ben dediğim gibi ben zaten kafamda ben birkaç ders alırım. İşte durumuma göre belki daha fazla alırım diye düşünmüştüm. Fakat dediğim gibi sınava yakın almak istemiştim. Şöyle neden ders almalısınız bence? Çünkü burada farklı kurallar var. Yani tabelalardan, kurallardan bahsetmiyorum. Yani onlarda çok az farklılıklar var. Onları öğrenirseniz sıkıntı onlar değil. Sıkıntı buranın trafiğine adapte olmanız. Yani işte sağ dönüşlerde omuz üstü bakış yapmanız gerekiyor. Burada çok fazla bisikletli var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında dönüşler burada farklı. Mesela Türkiye'de dönüşler için lambalarımız var. Burada da lamba olan yerler var. Ama lamba olmayan yerler var. Yani dönüş için ayrıca lamba yanmıyor. Yani karşı taraftaki insanlar düz gelirken sen onların tarafına dönmeye çalışıyorsun. Tabii aralarına dalamayacağın için onları beklemen ve kurallarını bilmen gerekiyor. Nerede durman gerekiyor gibi. O yüzden bence ders almak önemli. Bence zaten ders almalıyız. <laughs> Bunun altını bir çizeyim. Ama ders alma zorunluluğumuz resmiyette olmasa da sürücü kursları bize öyle ya da böyle o dersleri aldırıyor. Ama kaç tane ders alacağınız tamamen size kalmış. İşte zaten hocanız da büyük ihtimalle sizin durumunuza göre derse devam etmek isteyecektir ya da senin için yeterli diyecektir. Ben ilk dersimi aldığım zaman hoca bana %99 geçersin dedi. Hatta işte tabii o zaman direksiyon hocası olduğumu da bilmiyor. Bana dedi ki ben dedi ilk defa senin kadar hatasını çabuk telafi eden birisini görüyorum falan dedi. İşte başta da söylemedim yani direksiyon hocası olduğumu. Sonuçta ben burada direksiyon hocası değilim. Burada ehliyetim bile yok yani. Burada ehliyet sınavı zor. Ama şöyle, ben bunu demoralize, aman konuşamadım. Neyse, motivasyon <laughs> düşürücü olarak buluyorum. Kursa gittiğiniz zaman sizinle konuşmalar şu şekilde oluyor. Yani ben kendi kursumdan bahsetmiyorum. Zaten hiçbir zaman isimlerini vermedim. Şey olarak da vermeyeceğim. Bunu onun için anlatmıyorum çünkü. İşte sınavı tekte geçemezsin. İşte kimse geçemiyor. Adam kaç yıl İstanbul'da taksicilik yapmış ama burada sınavdan geçemiyor gibi konuşmalara maruz kalıyorsunuz genel anlamda. Hani sadece yazıldığınız kursla alakalı değil. Bunlar biraz motivasyonunuzu belki düşürebilir. Ama sınavla alakalı sizden beklenen şeyi bilir ve dikkat ederseniz, sınavda olduğunuzun bilinciyle sürerseniz. Yani ben işte senelerdir araba sürüyorum, şeyi sınavda geçmiyor. Yani Türkiye'de de geçmiyor. Sadece burasıyla alakalı bir şey değil yani. Kurallara uymanız lazım. Kurallara dikkat etmeniz lazım. Sınavı geçmenin de püf noktası zaten kurallara dikkat etmek, kurallara uymak.
Onun dışında bence soruyu yeterince cevapladım. Gelelim benim not aldığım son soruya. Sınavda nelere dikkat etmeliyim? Bu soru gerçekten en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ve bununla alakalı eleştiri yapan insanlar da oluyor. Mesela ben direksiyon güzergahımı, yani direksiyon sınavında gezdiğim yerleri çektiğim videonun altına birisi sınavdan kaldığını yazmış. Başka birisi de altına yazmış ki abla anlatmamış her şeyi de ondan. Arkadaşım ben seni sınava hazırlık dersi diye video çekmedim zaten. Eğer izliyorsan duy beni. <laughs> Ben bu videoyu izleyen herkes kesin sınavı geçer diye bir şey demedim. O bir direksiyon dersi değil. O bir direksiyon sınavı gösterimi. Yani sınavda neler yaptım, nerelerde gezdim. Bu yani. Anlatabildiğim kadar tabii ki bilgi vermeye çalışıyorum ama aynı zamanda araba sürerken ders anlatmak çok da kolay bir şey değil. Yani normalde ben yan koltukta oturup araba süren kişiye ders anlatıyorum. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım diyerek soruya geçiyorum. Dikkat etmeniz gereken çok şey var fakat bu gözünüzü korkutmasın. Bir yandan da bakınca dikkat etmeniz gereken tek şey kurallar. Bizden ne istiyorlar? Bizden ne bekliyorlar? Biz Türkler olarak nelere dikkat etmeliyiz? Ben size bunu kısaca anlatmaya çalışayım. Sağa dönüşlerde omuz üstü bakışa dikkat etmeliyiz. Dönüşlerde direksiyonumuzu çevirmeden önce sinyalimizi vermeliyiz. Direksiyonu mesela azıcık kırıp o teker döndü ya, sinyal vermek doğru bir şey değil. Öncesinde sinyal vereceğiz ve duracağız, kontrol edeceğiz. Daha sonra direksiyonumuzu çevirip geçeceğiz. Bu mesela çok önemli. Yani bundan kalan çok insan var. Sağ dönüşler cidden çok önemli. Özellikle buna dikkat etmelisiniz. Çok büyük ihtimalle şu an söylediğim şeylerin içerisinde unuttuklarım olabilir. Ben de <laughs> insanım. Lütfen şey yapmayın. Benim unuttuklarım altı siz yazın. Ben şimdi aklıma gelenleri size sayacağım. Mesela arabadan inerken direksiyonunuzu kilitlemeniz gerekiyor. Kapınızı açarken kapınızı kontrollü açmanız gerekiyor. Sağ kolunuzla kapıyı açıp sol kolunuzla o arada işte nasıldı? Sağ kolunuzla kapıyı açıyorsunuz ki tamamen kapıyı açmamak için. Ama kapıyı açarken aynı zamanda da arkadan insan geliyor mu diye kontrol ediyorsunuz. Bunları unutmamak lazım. Bunlar önemli şeyler. Onun dışında zaten bütün trafik kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yine işte mesela şeyde biraz belki hata yapabiliriz. Hız sınırlarında. Hız sınırlarında mesela yolun hız sınırı 30'sa 30'a gideceksin. 32 olur, 31 olur, o oynar. Ama onu genel olabildiğince böyle 30'da tutmak lazım. 29 olur, 28 olur ama çok alta düşürmemek lazım. Yani kısacası trafiğin akışını bozmamak lazım.
İşte otobana çıktığınız zaman işte o otoban girişleri, otoban çıkışları, onlara hep dikkat etmek lazım. Dediğim gibi bunlar böyle tek videoda birkaç dakikada anlatabileceğim şeyler değil yani. Bunların saatlerce dersleri veriliyor. Bunlar saatlerce öğretiliyor. Ama işte benim aklıma gelenler yani bunlar. Sinyal tabii ki çok önemli. Sinyal yani Türkiye'de de affı yok, burada da affı yok. O yüzden sinyal çok önemli. Kimsenin kısacası hayatını tehlikeye atmamalı. Her türlü durumu göz önünde bulundurmalısınız. Ya mesela normal hayatta araba sürerken işte yolu kontrol etmişsinizdir. Kimse de yoktur, eminsinizdir yani. Geçebilirsiniz. Ama direksiyon sınavında bunu yapamazsınız. Duracaksın. Orada kimsenin olmadığını bilsen de duracaksın. Kontrol edeceksin ve bunu yaparken bunu yanındaki hocaya ve müfettişe göstereceksin. Çünkü seni onlar gözetlemek için oradalar. Bunu onların görmesi gerekiyor. Gözlerine soka soka yap bunu. Söylemek istediğim bir şey daha. Şimdi ayna kontrollerini yaparken işte mesela omuz üstü bakışı yaparken falan sıralama şu şekilde. İç ayna, dış ayna ve omuz üstü bakış. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yani üçüne de bakmanız gerekiyor. Bunları atlarsanız yani o açıdaki birisini atlamışsınız gibi düşünebilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. İşte yani şu an aklıma bunlar geliyor. İnşallah bir şey unutmamışımdır diyeceğim ama kesin unutmuşumdur. Eksiklerimi de aşağıda siz tamamlayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olur. Sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. İstediğiniz bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ya ben bir yandan direksiyon derslerini de çekmeye çalışıyorum. Ama bir yandan da gezi videoları da çektiğim için işte sıra biraz şey olabiliyor. Yani mesela her hafta direksiyon videosu atamıyorum. O ara biraz uzayabiliyor. Ama benden bir şey istendiği zaman onu hızlıca çekmeye çalışıyorum. Onu isteyebilirsiniz benden. Daha sonrasında şey planlarım var yani. İşte direksiyon sınavında nelere dikkat etmek lazım falan. Bunlarla ilgili de video inşallah çekeceğim. Teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.